Merhabalar sevgili arkadaşlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Başlayacak olan 3 tane eğitimimiz vardı. Ben de hemen onların bildirimini size bu videoyla yapayım istedim. İlki 24 Ocak Çarşamba günü başlıyoruz. Tasavvuf destekli bilinçaltı eğitimi olacak. Online Zoom platformu üzerinden yapılacak. Toplamda 5 derslik modülü içeriyor. Haftada 2 ders yapacağız, bilginiz olsun. İkincisi 1 Şubat tarihinde başlayacak olan regresyon eğitimimiz. Bu da 3 günlük peşi sıra yine online Zoom platformu üzerinden yapılacak. Son olarak da astrolojinin orta seviye eğitimi başlıyor. 1 Mart tarihinde haftada bir kez yapacağız ve toplamda 20 hafta sürecek. Bu üç eğitimin içeriklerini merak edenler ister videonun altındaki linki tıklayarak inceleyebilirler. İsterlerse bana mesaj atabilirler. Ben onlara bu linklerin içeriklerini izah edebilirim. Bu şekilde bilgi alabilirsiniz. Ben eğitimler için sabırsızlanıyorum. Umarım siz de hayatınıza yeni bilgiler katmak için aynı sabırsızlığı yaşıyorsunuzdur. Tekrardan mutlu hafta sonları dilerim. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.